Hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölümü çekiyorum. Hatırlarsanız dün gece bir tane video çekmiştim. Araba videosu. Onun hemen ikinci bölüme geçiyoruz. Gezi videosu. üç, iki, bir, geç. Of ya çok sıkıldım. Hava da çok, hava da çok sıcak. Evet ya biraz takılalım dedik şurada. Hadi doğruluk cesaretlik oynayalım. Çeviriyorum. Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk diyorum kanka. Eğer senin bu sınıfta hoşlandığın biri var mı? Lan kız yok zaten. Kız yok olmazsa ben nasıl olmam lan? Tamam tamam söylüyorum. Mine. Oo! Ee, lan bana aşık mı senin ana? Tamam tamam. Sen aşık değilim. Sen boksun. Ne? Ya ben geberiyorum. Ee. Oğlum yine geberdi ya. Hadi hadi bizi geziye gidelim. Umarım geziye gider. Ee! Oğlum anırma anırma anırma. Öğretmenim lütfen bir tane geziye gidebilir miyiz? Aslında olur. Sıcak havalar. Belki bir tane piknik yaparsa keyfimiz yerine gelir. Öğretmenim ben zaten geziyi çok seviyorum. Lütfen gidelim lütfen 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 lütfen. Tamam bir kerelik geziye gidebiliriz. Hadi yola çıkalım. Dın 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 dın. Oğlum gelsenize. Ne? Ne? Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Bunlar var ya kesin beni piknikte öldürecekler. Ee, ee. Oğlum kalkın. Pişş, pişş, pişş. Her şey istediğim gibi gitmiyor. Yeter. Ben gidiyorum abi. Heh, burası piknik için güzel. Oğlum vallahi. Şurada bir gün geçirirsek mükemmel olacak. Aha sonunda geliyorlar vallahi. Sonunda. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Ben de geldim. Oğlum bari siz kalkın. Siz de kalkın. Hepimiz piknik yapalım. Hocam ben bunlara bir, bir onurabilir miyim? Aa! Aa! Bir şey yok. Oğlum bir ses yapmayın, uyuyorduk ya. Oğlum gelin şuraya. Hocam tam geliyoruz. Oğlum bu da uyuyup duruyor. Ben öleceğim öleceğim. Hocam ben bunları da anırabilir miyim? Eee! Ha tam geliyorum geliyorum. Dın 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 dın. Geldim. Sonunda artık bir tane piknik yapabiliriz. Ee, şuraya otur. Hocam ben buraya oturacağım. Ben de buraya. Ben de buraya. Ben de buraya. Lütfen ben de buraya oturacağım. Ben de buraya oturacağım. O, tamam şimdi bir gün geçireceğiz. Ha, bizim Ford nerede? Ford! O sırada okulda. O sırada okulda. La la la.
Arkadaşlar bunun devamını çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.